Eymen Taha ile parka gidiyoruz. Parka varamadan uyuyakaldık. Parka geldik ama Eymen Taha uyudu. Nereye geldik biz anne? Parka geldik. Ha. Eymen Taha uyandı. Eymen Taha. Salıncak. Salıncak. Ne bu? Park. Salıncak. Eymen Taha. Eymen Taha. Salıncak. Eymen Taha. Eymen Taha, gidelim mi anne? Hı? Eve gidelim mi? Ha? Hadi gidelim eve. Eymen Taha. Nerede kedi annem? Pisi pisi mi gelmiş parka? Hı? Eymen Taha. C. C. Hadi gel. Hadi gidelim. Hadi gel gidelim Eymen Taha. İnmeyecek mi? Hadi gel. Hadi gel. Hadi eve gidelim Eymen Taha. Gelmeyeceğim mi? Gelmeyecek mi? Gel. Hadi inelim.